Gibi çok acı, üzücü bir olay yaşadık. Ağaç demek, hayat demek. Maalesef Yeşil Bursa olarak bilinen e, Bursa'mızın en önemli özelliği e, Uludağ ormanları, bu güzelim doğal harikaları. Bu üzücü olay neticesinde maalesef hepimizin ciddi anlamda canı yandı, morali bozuldu. Ama tekrardan e, yiğit düştüğü yerden kalkar misali bu işin başladığı yerden gerek bu bölgenin en büyük organize sanayi bölgesi olan Uludağ Organize Sanayi Bölgesi e, aynı zamanda yönetim kurulu başkanlığı yapıyorum. Bunun yanında Bursaspor olarak da sezon başında özellikle Eskişehirspor maçında bir taahhüdümüz olmuştu. Bunu e, tam da o yargınlar, yangınların olduğu döneme denk gelmişti ve e, oradaki gelirleri yanan ormanlarımızla ilgili kullanacağımızı taahhüt etmiştik. Ve bugün de o taahhüdümüzü hem Bursaspor olarak hem Organi- Uludağ Organize Sanayi Bölgemiz olarak yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz.